Sizi bir tanıyalım.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Halil Tüfenk, Erkenez Mahallesi Muhtarı, Kahramanmaraş Muhtarlar Dernek Başkanıyım.
Çok geçmiş olsun. Depremde neler yaşandı?
Allah beterinden saklasın, bir daha bu acıları yaşatmasın inşallah.
Sizin yakınlarınız enkaz altında kaldı mı veya siz?
Bizim mahallemizde enkaz altında kaldı. Mahallemizde on beş tane ceset var. yirmi tane yaralımız var. Onları çıkarmakla uğraştık ilk anda biz zaten. Kurtarabildiklerimizi kurtaralım diye kendi imkanlarımızla. Başka da mahallemizde öyle durumlar. Çevremizde çok ölenler var. Buralarda yaşayan mahallemizden. Buralarda oturan arkadaşlar vardı. Onlar da rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin onlara.
Evet. E, bu süreç içerisinde destek geliyor mu hem ülkeden hem sivil vatandaşlardan?
Destekler geliyor. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden, herkesten. Sürekli yardımlar geliyor. Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu Başkanlığı'ndan geldi. Bekir Akgül abimiz bize yardımcı oldu. Allah razı olsun. Bizleri o günden beri takip ediyor, arıyor, soruyor sürekli. Bir sıkıntınız, bir derdiniz var mı diye. Kendilerine ve muhtar arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Evet. Tabii e, Muhtarlar Federasyonu Başkanı Bekir Aktürk'ün de bahsettiği bu süreçte tabii şu anda Trabzon Caddesi'ndeyiz. Trabzon'da da Maraş Caddesi var. E, Trabzon bu süreçte sahip çıktı mı buralara?
Evet, Trabzon sürekli bize sahip çıktı. Burada biz Trabzon'da zaten kardeş şehriz. Sürekli o günden bugün arıyor arkadaşlar, soruyor bir ihtiyacınız, derdiniz, sıkıntınız var mı diye. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun herkesten.
Evet, biz de soruyoruz, bir ihtiyacınız var mı bu süreçte? Ne ihtiyacı var burada yaşayanların?
Şu anda bir çadır sıkıntımız var. O da devletimiz inşallah Süleyman, Süleyman Soylu Bakan Bey'imiz ay sonuna kadar çadır sorununu çözeceğimizi söyledi. İnşallah çözer. Bu sıkıntılardan da kurtuluruz. Vatandaşlarımız daha içeri giremiyor. Onlardan dolayı sıkıntı çekiyoruz çadır sıkıntısında. Korkuyorlar. Çocuklar giremiyor içeri. O yüzden bir çadır sıkıntımız var.
Evet. O gece yaşananları paylaşır mısınız bize deprem gecesi?
Deprem çok şiddetli oldu. Biz şoka girdik yani o anda ne yapacağımızı şaşırdık. Bir anda dışarı kaçmaya çalıştık. Çok aşırı sarsıntı oldu. Ev böyle iki metre gitti geldi sanki olduğumuz yeri.
Sizin ev yıkılmadı.
Yıkılmadı şükür ama gitti geldiğini öyle hissettik yani. O, o anda öyle hissettik.
Evet. Ağır hasarlı çok var mı ev?
Çok var. Şu anda acil yıkılacak benim kendi mahallemde olan yetmiş tane ev var. Acil yıkılacak. İki, il, çadırlarda kalıyorlar.
Nerede kalıyorlar? İl, ili mi terk ettiler?
Bazıları il dışına çıktı. Bu şekilde idare edip geçinmeye çalışıyorlar şu anda.
Evet. Çok geçmiş olsun sizlere.
Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sizleri de bir tanıyalım.
Ben Hacı Ahmet Sivri, Karacasu Karaca Mahalle Muhtarı. Aynı zamanda Kahramanmaraş Muhtarlar Derneği Genel Sekreteri.
Size de çok.
Öncelikle e, kardeş şehrimiz olan Trabzon'dan e, şehrimize hoş geldiniz. Şu an bulunduğumuz caddede Trabzon Caddesi, Kahramanmaraş'ın ana caddesi, işlerin döndüğü, iş yerlerinin olduğu, sıra sıra dükkanların dizildiği yerler. Gördüğünüz gibi yerle bir olmuş vaziyette. İş yerleri kapandı. Acımız büyük. Bu doğal afet e, Kahramanmaraş'la beraber on bir etkili, on bir ilimizi etkilediği için ister istemez bazı sıkıntılar oluştu. Biz daha önce böyle bir e, deprem olayı görmediğimizi, doğal afet görmediğimizi ilk etapta ne yapacağımızı şaşırdık mahalle muhtarı olmamızdan dolayı. Bizi en çok zorlayan ise o gece hiç unutamıyorum. Şebekeler çekmedi. Ulaşım sıfır. Elektrikler kesildi. Bir yere ulaşamıyoruz. Ee, aşırı doğal afetin yanı sıra Rabbim bir de yağmur, aşırı soğuk. Ne yapacağımızı şaşırmıştık yani iletişimde vuramayınca. Ama sağ olsun yine Kaymakam Beyimiz olsun, devlet yetkilileri en azından WhatsApp üzerinden bir şekilde yazışmaya, konuşmaya çalıştık ama büyük bir e, telefon şebekeleri çekmemediğinden dolayı altyapısı yokmuş diye düşündüm. Büyük bir e, rezil olduk yani iletişim noktasında.
Evet. Biraz önce başkana da sordum. Sizin buradan yetkililerden talebiniz veya vatandaşlara bir mesajınız var mı?
Şimdi biz e, Kahramanmaraş halkı olarak devletine ve milletine güvenen bir halkız. Önce devletimiz ve milletimiz var olsun. Biz gördük ki millet ve devlet dayanışmasını Türkiye'nin doğusundan batısına her halkın tırların üzerindeki şehirlerin yardım tırlarını gördükçe memleketimizdeki seksen bir ilin her ucra köşesindeki halkın öğrencisinden hastasına yatan ya kim varsa her biri seferber olmuş ve yardım bölgelerine e, afetin hemen ertesi günden yardım tırlarını Kahramanmaraş'a ulaştırmaya çalıştılar. Devletimizden, milletimizden Allah razı olsun. Devletimizden bizim beklediğimiz şu an Kahramanmaraş'ta gördüğünüz gibi sanayideki altyapılar çöktü. Şehrin ana damarları çöktü. Güzel bir planlama yapılarak bu da görüldü ki şehir planında düz ovaların ne kadar aslında tarım elverişli yerlerin ne kadar depreme dayanıksız olduğu görüldü. Daha çok bu bizim Ahır Dağı dediğimiz bölgelerin zeminlerin hiç kaymadığını, yeni yerleşim planında bu Ahır Dağı'nın yamaçlarına doğru imar planı açılarak şehri oraya doğru kaydırmamız gerektiğini bize tekrar ispat etti.